Mustafa. Allah Allah, bunları akşama kadar çağır duymazlar. Bunlara ne yaparsanız yapın yine duymazlar. Aynı babası da öyle. Aynı. Yavrum kalksana, öğlen oldu, misafir gelecek. Bak. Hiç umurunda mı acaba? Hiç umurunda mı acaba? Bakın şimdi test yapacağım size. Ne kadar haklıymışsın diyeceksiniz arkadaşlar. Ne kadar. Bakın. Mustafa. Lao. Lao. Bak hiç hiç duymaz duymaz. Çok mu tatlı? Ah yavrum ah. Aynı ana karnında sanki. Hiç ne duyuyor ne işitiyor. Horla horla horla. Sen cezalısın oğlum. Bugün oradan var ya akşama kadar kalkamayacaksın. Hele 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 hele. Hiç duyuyor mu? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bir sopayla vursam da buna asla duymaz asla. Acaba şeyini mi bağlasam? Şey belini yani. Şimdi bir şiddetli sallayacağım bunu, bir şiddetli sallayacağım ki. Bak hala duymuyor, görüyor musunuz?
O kadar sağlam bağladım ki hala uyanmıyor. Ne yaparsam yapayım kalkamaz buradan kesinlikle. Bak, ah canım benim. Ah canım benim. Nasıl uyandırsam acaba? Evet, her şey artık benim elimde bundan sonra. Sen nanayı yemedin mi? He? Arkadaşlar, bu uyuma kısmı yalandı, uyumuyor. Ama yemin ediyorum en sevdiğimin üzerine haberi yok. Nanayı gerçekten yedi. Bunun önceden bir <laughs> kışkırtma videosu var.
<laughs> Ay ya.
Beni mahvetmişti.
Şu burnumu kaşı burnumu.
İşte zamanı. <laughs> Şimdi kaşınır.
Kaşı kaşı burnumu.
Yemin ediyorum haberi yoktu. Allah canımı alsın. Dedim ki komedi çekelim dedim. Seni dedim ben sallarım, şiddetli bağlayayım dedim. Duyma, uyanma dedim.
<laughs>
Boruyu görüyor musun? He? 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 Nasılmış kışkırtma?
Soğuk su yok muydu?
He? He yavrum?
Cebimde telefon var bak ya.
Ne telefonu?
O boru girmez bana.
Telefon. <laughs>
O boru girmez bana.
He?
O
Nasılmış yavrum? He? Sen kimden dalga geçersin ha?
O kafa.
He?
Kafama vur.
Ha? Ya kışkırtma öyle olmaz, böyle olur işte. Nasıl? Kaç bakalım hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. <laughs>
O kafa.
Kur'an çarpsın haberi yoktu arkadaşlar.
O
<laughs> Oy, geliyorum, bitmedi daha, geliyorum.
kafama düştü boru.
Ağzına tükürdüm seni.
Aa oğlum ondan sonra yap. Aa.
Geliyorum, geliyorum.
Şu kafama ovala boru düştü kafama. <laughs> Yarıldı kafam.
<laughs> Bana ne?
Vallahi acıyor kafam.
<laughs>
Yemin ederim acıyor.
Hani nere?
Aa, uğra parmaklarım acıyor.
Hiçbir şey yok yavrum, yıkayayım da geçsin.
Ay.
Hadi.
Ah!
Hadi.
Ah!
Demin demedim.
Ah! Ay!
Ay.
Ah!
Hemen.
Daha taksiti bitmedi tişörtün. Ah!
Ay.
Ah!
Oy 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 oy.
Ah!
Ay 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 ay. Ha?
Ah!
Nasılmış?
Burnumda sümük var.
Kışkırtma böyle olur bebeğim.
Burnumda sümük var.
Ay. <laughs> O pancarinin külleri yavrum. Bak eskiden biz de külle yıkanırdık ha. Ha. Oy. Daha bitmedi.
Ha.
Yıkayayım yavrum. Ay canım benim. Ay canım benim. Ha.
Ah.
Daha bitmedi canım. Daha bitmedi yavrum.
Tamam yeter yeter. Oy. Ah. Anne. Anne.
Hey.
Tamam yeter.
Ne yeter?
Yeter.
Ona bırak da ben karar vereyim yavrum. Bak.
Allah akşama ne yiyeceğiz kalsın.
<laughs>
<laughs> Akşama yumurta yap.
Ay. Ay. Bak. <laughs>
O. Oy. Lan.
Nazar çatlıyor yavrum, <laughs> nazar çatlıyor.
Kafam çatlıyor kafam. Aa, acıyor. Hayır yapma. Yapma acıyor. Ben sana atmadım.
Bırak, bırak ona ben karar vereyim yavrum.
Hayır acıyor ya acıyor.
O zaman da yavaş yapayım ha. Ha, onlar kırıktı zaten. Ha. Ya. Kışkırtma öyle olmaz, böyle olur işte.
Oh.
Ha, habersiz. Ben habersiz olanı seviyorum arkadaşlar. Al yavrum, mutluluklar dilerim. Şimdi bir daha yıkayayım yavrum seni. Bak kürlen ne güzel oldu. O saçlarım var ya. Pırıl pırıl oldu. Pırıl pırıl. Ha. Ayran da getireyim mi, ister misin?
Yok.
Ha?
Yok sulandı zaten.
Daha oynayacaksın benimle.
Yok.
Ha, özür dile bakayım.
Tamam.
Özür dile yavrum.
Özür
<laughs>
Özür dilerim.
Hadi ağlama, sallayayım da hadi. <laughs> Ay.
Ay.
Ay, ay yerim ben seni, ne kadar tatlı. Bak bak bak, uyusun da büyüsün. Ay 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 ay. Hadi çözeyim bari hadi. <laughs> Bak bana intikam falan yaparsan daha kötü yaparım seni, ona göre. Bir sene geçmesine rağmen.
Bir de misafir gelecek yemin ederim. Oy, oy.
Oy.
Hadi çözeyim, kollarını sıkı bağladığım için ha. Oy. Öf.
Öf.
Yumurtalar. <laughs>
Öf.
Ya. Görüyorsun değil mi? Benim kışkırtmam bile doğal. Doğal kül, kömür, iz, boru.
Boru.
Ya.
Boru.
<laughs> Boru diye giriyor. <laughs>
Ay! Kıllarım yok.
Bak. Ya. Hiçbir şey yerde kalmaz yavrum.
<laughs> Evet, hiçbir şey yer.
Yaptığını bak, kul yapmazsa da yaradan yapar.
<laughs> Hiçbir şey yerde kalmaz.
Kalmaz. Kalmaz çocuğum, kalmaz. Yemin ediyorum haberi yoktu arkadaşlar. Yemin ediyorum.
Ay.
Oy. Ay.
Gel tut gel.
<laughs> O paspası ne yapacağız? Çıkar mı o?
Gel tut gel.
He?
Gel tut gel.
O paspas çıkar mı?
Ya. Dur.
Ha.
Şunu ver şunu.
Ha. <laughs> Üstümü kirletme, misafir gelecek. Vallahi misafir gelecek. Manyak. <laughs> Tamam daha yapma. Ay. Oy.
O
<laughs> Evet. Geçmiş olsun.
günler unutur ama hatıralar kalır.
<laughs> Kalır bak, kaldığı gibi önüne geldi, gördün mü?
Kalır.
Ya. Önceki videolarımda görebilirsiniz arkadaşlar.
İyi.
Beni mahvetmişti kapıda gel de ne yapacağız diye. Ondan sonra ne kadar çığlık attıysam da paylaşma dediysem de o videoyu paylaştı. Ya. Yemin ediyorum haberi yoktu. Tekrar söylüyorum bakın, asla yalan söylemem. Ama uyuma kısmı yalandı.
Evet.
Sen dedim uyuyormuş gibi yap dedim. İşte babası da böyle falan diyeceğim dedim. Ay o da yedi tabii. Ya ama şey, bir gülümser gibi oldum. Sonra keçiye baktım, güldüm. Dedi ki senin dedi bir şeylerin var ama dedi yüzüme bakıp gülmemek için keçiye döndün de bak güldün dedi.
Evet.
Bana yo dedim. <laughs>
Ya şunu da söyleyeyim. Bir kadınla bir şey konuştuğun zaman size yoğlarsa %99 yalan söylüyordur. O her ne olursa olsun abi.
Sen konuşmayı bırak da git yıkan yıkan yürü. <laughs>
Yani sen hortumu tak da yıka beni. <laughs>
Aynen. Hortumu getirecektim. Anlar diye hiç istifimi bozmadım. <laughs> Hey. Sizi öpüyoruz.
Hoşça kalın. Ama hatıralar kalacak.
Bize destek verin arkadaşlar.
Bunu da buraya yazacak.
Tamam ödeştik oğlum.
Öde
Sonunu düşünüyorsan yap.
Ha?
Yap.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
<laughs> Oluyor oluyor.
<laughs>
<laughs> Ay, görüşmek üzere.